Bilselerdi eğer, bakın Ebu Hureyre radıyallahu anh sözü açıyor, zihnime düştüğü için paylaşayım. Yola çıkarken bunlara çok ihtiyacımız var bizim aile yolculuğunda. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın mirası dağılıyor diye çıktı çarşıda ilan etti. Gidin mescitte, siz ne geziyorsunuz burada? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam mirası dağıtılıyor. Herkes zannetti ki Resulullah'ın hırkasını veriyorlar. Yemenini veriyorlar. İşte elde ne varsa ona ait onu veriyorlar zannettiler. Koşturdular, koşturdular. Girdiler mescide, hiçbir şey yok. Bir iki tane halka var. Bunlar ilim meclisi, işte kimi zikrediyor, kimi ilim tahsil ediyor. Döndüler Ebu Hureyre'ye çıkıştılar. Sen bizimle dalga mı geçiyorsunuz? İşimiz başımızdan aşkın zaten. İşten güçten bizi alıkoyup mescide gönderiyorsun dediler. Dedi ki siz ne anlıyorsunuz? Peygamber Aleyhisselatü Vesselam size hırka mı bıraktı Allah aşkına? Size başka bir şey, mal mülk mü bıraktı Allah aşkına? Pabucunu mu bıraktı Allah aşkına? O size Kur'an ve sünneti bırakmadı mı? İlim halkalarının, ilim meclislerinin içerisinde olun. Kendinizi yetiştirin, ehlinizi yetiştirin. Aman ha yarın yakıtı insanlar ve taşlar olan cehennem azabından kendinizi ve ehlinizi koruyun. Size bunu mu bıraktı? O zaman anladılar ya. Ama işte insanlık öyle bir serüvenin içerisinde ki her daim zafiyetlerimiz kabiliyetlerimize baskın geliyor. Zaaflarımız, bakın, hikmet nazarıyla bakın, dünya ölçeğinde bakın, bırakın memleket satında. İnsanlar zaaflarının kabiliyetlerine baskın yürüdüğü bir hayatı yaşıyorlar. Zaaflarımızın peşinden yürüyoruz. Neyse artık zaafımız, paraya mı, makama mı, nefsimize mi, her şey bunun içerisinde. Böyle bir hayatı yaşarken kardeşlerim, bizim bir kez daha dönüp zaman kavramını iyice bir tahlil etmemiz ve hicrete çıkmamız lazım.